Merhabalar arkadaşlar, ben Kendince Yatırımcı. Bu hafta ekranda ön planda olacak grafiği hoşuma giden hisselerini sizlerle paylaşmak istedim. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Herkes kendi riskini araştırmasını yaparak yatırım sağlasın. BIENY Yapı Ürünleri grafiğindeyim arkadaşlar. E, Perşembe günü güzel bir marubozu mumuyla hem gri bölgenin hem de görmüş olduğunuz mavi hareketli ortamın üstünde bir kapanış geldi. Cuma günü e, hem gri bölgenin desteğini hem de E M A elli beşe gelen retestle birlikte yukarı yönlü bir hareket geldi. Hissemizde trend temelli Fibonacci seviyesiyle baktığımda zaten döndüğü yeri de görebiliyorsunuz. sıfır yedi yüz seksen altı bölgesinden bir tepki aldığını görüyoruz. Ayrıca sıfır nokta beş bölgesi de hem E M A elli beş hem de gri bölgenin alt kısmı oluyor. Takip edeceğimiz seviyeler kırk üç on dört seviyesinin üstünde kaldığı sürece kısa hedefimiz olarak kırk altı seksen iki bölgesine bir hareket gelebilir. yüzde yedilik sekizlik bir marj var. Herkese bol kazançlar.